Biz özellikle eğitime çok yakın olan, eğitimi gerçekten özellikle özleştirmiş olan Filistin halkı, Gazze halkıyla eğitim noktasında da desteğimizi devam ettirmek istediğimiz için biz özellikle Gazze halkından şunu talep ettik. Dedik ki biz eğitimde sizlere nasıl bir desteğimiz olabilir? Nasıl destek verebiliriz? Dediler şu anda bizde okullar yok. Şu anda bizde üniversiteler yok. Şu anda bir harabe Gazze var. Ama şu var. Bizim özellikle 750 öğrencimiz, Gazze'li 750 öğrencimiz Türkiye'nin üniversitelerinde, farklı farklı üniversitelerinde okumaktalar. İstanbul'da, Ankara'da, Samsun'da, Malatya'da, Diyarbakır'da, farklı farklı üniversitelerimizde Gazze'li öğrenciler var. Ve bu öğrencilere siz destek olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Neden? Çünkü onların aileleri Gazze'de, bizzat Gazze'de. Yani ailesi Gazze'de. Belki daha evvel ailesi varlıklıydı. Hatta kendi çocuğunu okutmanın ötesinde başkasını da okutabiliyordu. Ama şu anda bir harabe Gazze, tamamen yok edilmiş bir Gazze. O açıdan bu öğrencilerin gerçekten en azından okul giderleri noktasında en azından yaşamlarını üniversitelerde sürdürebilecek meblağda bir yardımda bulunmak istiyoruz. Ve biz bunu şu anda sizin aracılığınızla, özellikle İyilik Günlüğü aracılığıyla bağışçılarımızla paylaşıyoruz. Avrupa'daki temsilciliklerimizle paylaşıyoruz. Bunu Türkiye'deki temsilcilerimizle paylaşıyoruz. Ve ben buradan Yardımeli Derneği'nin genel başkanı olarak tüm temsilcilerimize, Türkiye'deki ve Avrupa'daki temsilcilerimize ne olur gayret edin bu proje üzerinde.
Evet.
İmkanlarınızı seferber edin. Bu çocukları, bu kardeşlerimizi, bu Gazze'li kardeşlerimizi, anne ve babaları, aileleri Gazze'de olan, hatta içlerinde anne ve babasından, ailesinden haber bile alamayan, akıbetleri konusunda hiçbir bilgiye sahip olmayan, hatta bazılarının aileleri şehit olmuş bu kardeşlerimize yardımcı olalım. Biz bunlara bugün itibariyle, Eylül ayı itibariyle bir eğitim yardımı seferberliği başlattık. Her bir öğrenciye ayda özellikle 1500, 1600, 1750 TL yardım talep ediyoruz bağışçılarımızdan. Her bir öğrenci için. Gerçi bu meblağ bir öğrencinin en azından acil ihtiyaçlarını karşılasın diye, en azından yaşamını sürdürebilsin diye, eğitimine devam edebilsin diye böyle bir program geliştirdik.
İnşallah kardeşlerimizden alacağımız bu bilgilerle, bağışçılarımızdan alacağımız desteklerle bu kardeşlerimizin eğitimlerini bu üniversitelerde devam ettirmeleri sağlanmış olacaktır. Tabi sonuç itibariyle biz bunların web sitemizde okullarını ve üniversitelerini yayınlatacağız. Ama isimlerini mahfuz tutacağız. Daha sonra bağışçımız hangi öğrenciye yardım ettiğini talep ettiğinde de özellikle kendisiyle de bunu ancak bağışçısıyla tek paylaşma imkanımız olacak. Bunu da ben buradan duyurmuş olayım. İnşallah güzel bir katkı gelir bağışçılarımızdan bu 750 öğrencimizi, çünkü içlerinde doktora yapanlar var, içlerinde farklı alanlarda özellikle olan kardeşlerimiz var. Biz bunu ilk önce özellikle lisans eğitiminde olanlara sarf edeceğiz. Lisans eğitiminde olan 505 öğrencimiz var. Diğerleri ise bazıları doktora, bazıları yüksek lisans, o şekilde olanlar var ama ilk tercihimiz 505 öğrencinin lisans eğitimi gören bu öğrencilere bu desteğimizi sağlamaktır.